Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı size e, Kızılcık Şerbeti'nin elli yedi bölümünden Doğa ve Giray'dan muhteşem görüntüler getirdi. Evet, e, görüntülerde siz Sıla Türkoğlu'nun e, nihayet Doğa karakterinin yüzünün güldüğünü görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi an, şu anlarda siz e, Kaan Taşanar'dan nihayet diziyle ilgili story bölümünde Doğa ve kendisiyle çekilmiş muhteşem e, dizi e, karesini paylaştı. Evet, hoş geldin Kaan Taşaner e, diziye. Umarız Doğa'yla muhteşem sahnelerle karşımıza çıkacaksın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Muhteşem görüntüler bizi bekliyor.